Merhaba, bu hafta 4. ünite olan Beylikten Devlete Osmanlı Medeniyeti konusunu işliyoruz. Zaten kısa bir ünite olduğu için tek bir videoda hepsini işleyeceğiz. Anadolu'nun Müslümanlaşmasında birçok faktör etkili olmuş. Bunların ilki 11. yüzyılda Müslüman Türklerin Anadolu'ya göçü, Türklerin Anadolu'ya yerleşmeleri ve Bizans'la yapılan savaşlar sonrasında kurulan ilk beylikler. Son olarak da birazdan bahsedeceğim tasavvufçuların etkisi var. Öncelikle tasavvuf nedir sorusunu cevaplayalım. İslam'ın temel prensiplerine dayanarak nefsi arındırma, ahlakı güzelleştirme ilmidir. Tasavvufla ilgilenenlere sufi ya da mutasavvıf denir. Bu alimler kendi düşünceleriyle halkı yönlendirdikleri bazı tarikatlar kurmuştur. Şimdi de müfredattaki bazı önemli tasavvufçulara bakacağız. İlki Hoca Ahmet Yesevi. Tarihte bilinen ilk büyük Türk mutasavvıfı olarak geçiyor. Anadolu'da değil Orta Asya'da yaşamıştır. Bu yüzden ona Piri Türkistan deniyor. Yesevilik tarikatının kurucusu ve düşüncelerinin etkisi Alevi Bektaşi kültüründe de görülür. Yunus Emre edebiyat dersinden de hatırlayabileceğimiz gibi sade bir Türkçe kullanarak tasavvuf şiirleri yazan bir halk şairi. Yaratılanı severim yaratandan ötürü felsefesinin de sahibi. Mevlana'ya geldiğimizde 13. yüzyılda yaşamıştır. Mesnevi ve Divan-ı Kebir gibi eserleri özellikle Müslüman ülkelerde çok ilgi görür. Mesnevilik tarikatının da kurucusudur. Hacı Bayram-ı Veli nefsi olgunlaştırmak gerektiğini savunur. Bayramilik tarikatının kurucusudur. Ahi Evran sanatçı ve zanaatçilere önem vermiştir ve Anadolu Selçuklulardan hatırlayacağımız Ahilik Teşkilatı'nı kurmuştur. Son olarak Hacı Bektaş Veli, akıl, bilgi ve eşitlik ilkelerini savunan Bektaşilik tarikatının kurucusudur. Makalat adında bir eseri vardır. Osmanlı'da milletin yönetenler ve yönetilenler olarak ayrıldığını daha önce söylemiştik. Yönetilenler yani reaya iki açıdan ele alınıyor. Bunlardan ilki dine göre Müslümanlar ve gayrimüslimler olarak ayrılıyor. Çünkü Osmanlı Müslüman bir devlet bildiğiniz gibi. Müslümanlara millet-i hakime yani hakim millet, gayrimüslimlere de millet-i mahkume yani hükmedilenler deniyor. Yaşayış biçimine göre ayırdığımızda köylü, şehirli ve göçebe olarak ayırıyoruz. Göçebeler bildiğiniz gibi yerleşik hayat sürmüyor, dönemlik olarak yer değiştiriyorlar. Köylü ve şehirlilerin farkı ise köylülerin şehirdeki eğitim gibi imkanlara ulaşımının daha az olması ya da hiç olmaması.
Yönetenler sınıfı ise saray yani padişah ve ailesi ve yaptıkları işlere göre ayrılmış üç farklı sınıftan oluşuyor. Bu sınıflardan ilki askeri bürokrasiyi oluşturan Seyfiye sınıfı, sadrazam, vezirler, beylerbeyi ve sancakbeyleri. İdari ve mali alanda yetkili olan sınıf kalemiye, defterdar, nişancı ve reisülkütap. Son olarak eğitim ve hukuktan sorumlu ilmiye sınıfı var. Kazasker, Şeyhülislam, müderris ve kadılardan oluşur. Hukuk sistemi ise ikiye ayrılır. Bir şer'i hukuk, diğeri örfi hukuk. Şer'i hukuk, Kur'an, sünnet, hadis ve kıyas gibi dini temellere dayanır. Örfi hukuksa töre, gelenek, görenek ve padişahın emirlerine bağlıdır. Eğitim sistemini de iki ana başlıkta inceleyebiliriz. İlki örgün eğitim. Bu eğitimi ülkenin çok çok küçük bir kısmı alabilirdi. Saray eğitimiyle Enderun'da devlet yöneticileri yetiştirilirdi. Sıbyan Mektebi'nde çocuklara okuma yazma ve dört işlem gibi basit bilgiler öğretilirdi. Medreselerde orta öğretim, yüksek öğretim seviyesinde eğitim verilirdi. Askeri eğitim ise Acemi Oğlanlar Ocağı'nda devşirme çocuklarının yetiştirilmesiydi. Yaygın yani sosyal eğitimse özellikle şehirli çocukların meslek eğitimi ya da dini eğitim alarak yetişmeleridir. Loncalarda mesleki eğitim, camiler, tekke ve zaviyeler, dergahlarda ise dini eğitim verilirdi. Türk dünyasındaki bazı önemli bilim insanları Akşemseddin, Ali Kuşçu, Uluğ Bey ve Mimar Sinan'dır. Akşemseddin Fatih Sultan Mehmet'in hocasıdır. Özellikle tıp, eczacılık ve tasavvuf alanlarında çalışmıştır. Maddetül Hayat adında eczacılık kitabı niteliğinde bir eseri de vardır. Ali Kuşçu, Ayasofya'da matematik, astronomi alanlarında müderris olarak çalışmıştır. Uluğ Bey, Timur İmparatorluğu'nun 4. Sultanı ve Türk matematikçi ve astronomi bilginidir. Semerkant Gözlemevi'nin kurulması için çalışmalar yapmıştır. Mimar Sinan ise çok uzun yıllar mimarbaşı olarak çalışmıştır. Şehzade Camii çıraklık, Süleymaniye Camii kalfalık, Selimiye Camii ise ustalık eserleri olarak anılır. Sözlü ve yazılı kültür ürünlerine bakarsak ferman, berat, ahitname gibi devlet yayınları, kitap, risale ve benzeri yazılı kültür ürünleridir. Bunun yanında divan ve halk edebiyatı şiirleri de vardır. İlk saray kütüphanesi ise 1. Murat döneminde Bursa'da kurulmuştur. Halkın sözlü kültür ürünleri ise Karagöz ve Hacivat gibi gölge oyunları, Kavuklu ve Pişekar gibi orta oyunları ve meddah gösterileridir. Osmanlı şehirlerinde külliye adında bir caminin etrafında yapılmış olan medrese, imaret, sebil, kütüphane, hastane gibi yapılar, bedesten yani kapalı çarşı adında değerli malların satışı için inşa edilmiş, kubbelerle örtülü ve dikdörtgen planlı yapılar ve imarethane yani yoksullara, medrese öğrencilere ve yolculara yardım amacıyla inşa edilen aşevleri bulunurdu.
Osmanlı'da el sanatlarına baktığımızda dinin etkisiyle resim ve heykel gibi günümüzde yaygın olan sanatları göremiyoruz. Ama estetik bir şekilde özellikle dini yazıların yazıldığı hat sanatı, altın gibi değerli taşların tozları kullanılarak süsleme yani tezhip, seramik üzerine yapılan süslemeler olan çinicilik ve yoğunlaştırılmış sıvı üzerine özel boyalarla figürler oluşturulan ebru gibi sanatlar vardır. Bunlar dışında ahşap, taş, maden işlemeciliği ile motifler oluşturulur. Birçok kentin halı ve kilim dokumaları ünlüdür. Son olarak dönemde resim yerine yapılan minyatürler vardır. Minyatürlerde kişiler gerçekçi resmedilmez, yüz hatları da vücutları da birbirlerine benzerdir. Önemli olaylar resmedilebilir. Matrakçı Nasuh, Kanuni döneminin önemli minyatür sanatçısıdır. Benim bu hafta anlatacaklarım bu kadardı. Umarım hepinize yararlı olmuştur. Unutma ki sen her koşulda yaparsın koçum.